Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Halkbank'ın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Halkbank iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde tahminlerimizin hafif üzerinde iki nokta doksan altı milyar T L net kar açıkladı. iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde çeyreksel bazda yüzde on dört, yıllık bazda ise yüzde dört nokta dört düşüşle iki nokta doksan altı milyar T L'lik net kar kaydetmiş oldu diyelim. Açıklanan rakama bakacak olursak da bizim iki milyar altı yüz yetmiş beş milyon T L'lik ve konsensus beklentisi olan da iki milyar altı yüz elli milyon T L'lik tahminlerin hafif üzerinde de gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Öz kaynak karlılığına da bakacak olursak iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde yüzde on iki nokta altı seviyesinden iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde on bir nokta üç seviyesine gerilerken çeyreksel bazda da iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğindeki yüzde on nokta üç olan öz kaynak karlılığı iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde sekiz nokta altıya gerilemiş durumda. Net faiz gelirlerine de geçecek olursak orada da bir önceki çeyreğe göre yüzde otuz iki oranında azaldığını görüyoruz. altı nokta altı milyar T L'ye gerilemiş olduğunu söyleyelim. Swap maliyetlerine göre düzeltilmiş net faiz marjı çeyreksel bazda yaklaşık yüz otuz baz puan artarak yüzde sıfır nokta altıya yükselmesine rağmen artan T L fonlama maliyetleri marjlar üzerinde de baskı yaratmaya devam etmiş ve net faiz marjını da burada çeyreksel bazda yüzde ikiden yüzde bir nokta üçe geriletmiş durumda. Diğer bir yandan T L kredi spreadleri tarafına da geçecek olursak iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde bir nokta bire ulaşarak pozitife döndüğünü söyleyebiliriz. Bu rakam iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinde eksi yüzde üç nokta üç, iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğinde ise eksi yüzde altı nokta iki idi. Banka TÜFEX kazançlarını sektörde genel olarak uygulanandan önemli ölçüde daha yüksek olan yıllık enflasyon varsayımında yüzde altmıştan yüzde elli beşe indirerek değerlemeye devam ettiğini açıklamış oldu. Bankanın iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde de yirmi sekiz milyar T L tutarında TÜFEX harcaması kaydettiğini de söyleyelim. Ücret ve komisyon gelirleri tarafına geçecek olursak o tarafta da güçlü kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Net ücretler yıllık bazda baktığımızda yüzde yüz yirmi iki ve çeyreksel bazda da baktığımızda yüzde on üç artışla on nokta sekiz milyar T L'ye yükselerek bu çeyrekteki ana gelirlerin en parlak noktalarından da birini oluşturduğunu söyleyebiliriz. Gayri nakdi kredi ücretlerine baktığımızda Ödeme sistemi komisyonları ve kredilendirme ile ilgili bu bütün ücretler genel ücret geliri ivmesini de arttırdı şeklinde de burada yorum yapabiliriz. Diğer bir yandan net risk maliyetine de bakacak olursak orada da negatif bölgede seyrettiğini görüyoruz. Net risk maliyeti pozisyonunda bu çeyrekte eksi elli yedi baz puan olarak da gerçekleşmiş durumda. Takipteki kredi oranına da bakacak olursak iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğindeki yüzde bir buçuk seviyesinden iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde orada hafif bir artışla yüzde ikiye yükselmiş olduğunu da gözlemlemiş olduk. Tüketici kredileri segmentinde de sağlam kaldığını görüyoruz. Kurumsal krediler, KOBİ kredileri ve kredi kartları tarafında da varlık kalitesinde hafif bir bozulma görülmüş olarak değerlendirmiş olalım. Faaliyet giderlerinden de bahsetmek istersek burada da yüksek baz etkisi nedeniyle çeyreksel bazda yüzde bir nokta dört azaldığını gördük. Yıllık bazda bakacak olursak da yüzde yirmi artarak yıllık enflasyonun da altında kalmış olduğunu söyleyebiliriz. Maliyet kontrolleri devam ederken ve yönetim faaliyet giderleri konusunda ihtiyatlı yaklaşımını da sürdürüyor diyerek de eklemiş olalım. Toparlamak istersek net karın beklentilerden biraz daha güçlü gelmesine rağmen toparlanmanın önümüzdeki çeyreklerde hızlanmasını da bekliyoruz. O yüzden de nötr şeklinde yorumlayabiliriz sonuçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.